Hepimizin gözü aydın. Aydın olur inşallah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Nasılsın, iyisin? Bir sene 4 gün burada kaldı. Ailelerle beraber. Allah çok şükür. En sonunda kendini kurtardı. İnşallah onların da akıbet onların üstünde. Ben buraya geldim. Destek olarak geldim. Sonuna kadar da devam edeceğim. Devletimize Allah zeval vermesin. Emniyet Teşkilatı'nda, Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza Allah binlerce razı olsun. Bu ailelere biz boş bırakmıyoruz. Bu aileleri sonuna kadar da destek olarak biz mücadele edeceğiz. Bir sene 4 gün burada kaldım. 10 sene de burada kalsam engelliyim. Ben onlara boş bırakmayacağım. Onlara tek bırakmayacağım. Hiçbir zaman da bunu sesleniyorum. Herkes çocuklara sahip çıksın. Örgütlere çocuklara kaptırmayın. 5 sene ağladım. Allah kimse başına getirmesin. Herkes çocuklara sahip çıksınlar. HADEP olmadığı zaman PKK olmaz. Hiçbir zaman PKK merkeze gelmez, çocukları almaz. HADEP alır, adrese götürür, PKK teslim ediyor. Kimse kimse kandırmasın. Benim başımda geldi. 5 sene benim cigeri yaktılar bunlar. Bunlara Allah'a havale ediyorum ben. Diyarbakır Emniyet Teşkilatı'na çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok emekleri vardır. Ben buraya destek olarak geldim. Bu engeli olarak, sakat olarak. Bak yoğun bakımda çıktım geldim. Sadece bunlara boş bırakmayacağım. PKK örgütlere meydan boş bırakmayacağım. Sonuna kadar da mücadele edeceğim. Ölürsem Diyarbakır'da öleceğim. Aileyle beraber bu çadırda, çünkü biz burada kurdular. Sonuna kadar da mücadelemiz devam edeceğiz biz. Bir insanın evlatları koktuğun zaman, öptüğün zaman bir dünya kadar bedeldir. Çünkü 5 sene ağladım. 5 sene yer bırakmadım. Yolda gidiyordum. Milletinin çocuğu geliyor. Acaba benim çocuğum bu götürdü. Hep millete şüpheleniyorum. Millette yolda gidiyordum. Millete çatışıyordum. Acaba benim çocuğum bu götürdü. Çünkü insan beyni gidiyor. Şu anda benim beynimde hastayım ama benim beynimde hiçbir şey kalmadı. Allah çok şükür. Bu ailelere de gerçek Allah bir sabır etsin. İnşallah akıbet onların üstünde. İnşallah onlar da tez zamanda herkes çocuklar da burada kavuşturdular. Ben nasıl sevindim, inşallah onlar da sevineceksin burada. PKK örgüte çocuklara eldirmeyin. Herkes çocuklara sahip çıksınlar. Eskide biz çocuklara düzgün dürüst sahip çıkmıyordur.
Niye? Çünkü PKK insanın aklına gelmiyordur. Bir insanın başında olayı gelmediği zaman bir şey bilmez.
Biz çocuğumuza kavuştuk. Rabbim bu konuda başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve İçişleri Bakanımız olmak üzere emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'ne de sonsuz teşekkürümü sunuyorum. Onların bize katkısı çok olmuştur. Biz çocuğumuzu aldık diye tabii eve oturacak değiliz. Geldik arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Onlara destek vermeye çalışıyoruz. Her daim destek vermeye de çalışacağız. Her zaman onların yanında olduğumuzu belirtmek isterim. Varlığımızla onları belki biraz umutlandırmak istedik. O yüzden geldik buraya. Dağdaki bütün gençler korkmasınlar, çekinmesinler. Bak bu bizim çocuklar geldi. Şu anda bizim yanımızdadır da, sıcacık yuvalarındadır da. Diğer bütün gençlere de sesleniyorum. Ananızı babanızı artık üzmeniz yeter. Gelin teslim olun. Devletimiz merhametlidir. Devletimiz sahip çıkar. Annenizin, babanızın, kardeşlerinizin yanına gelin. Onlar da mutlu olsunlar. Ben 6 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 4 yıl ağlayan anne baba da artık yeter. Gelin bu ağlamalar bitsin, sevince dönsün, mutlu olsunlar. Ben bunu istiyorum. Başka da bir şey değil. Farklı bir şeydir. Yani bazen gece kalkıyorum diyorum, gidiyorum yatağına, acaba gerçek midir, değil midir? Bakıyorum. Yani o 6 yıl bizi psikolojik olarak öyle bir yıktı ki bazen oturduğumuz zaman, masada oturduğumuz zaman, karşımda oturduğu zaman yani diğer odaya gidiyorum, tekrar koşuyorum geliyorum, diyorum ki acaba doğru mudur değil midir? Yani böyle bir yıkıntı, böyle bir acı, böyle bir dert. Rabbim böyle evlat acısını kimseye yaşatmasın. O bütün evlatları da ana babalarına kavuştursun.
Buradaki Mehmet Bey'in bir de Fahri Bey'in çocuklarının gelmesi, onların mutluluğu anne ve babaların hepsinin mutluluğudur. Biz burada bu eylemde HDP Diyarbakır ilçe il binasının önünde evlat nöbetini tutmaktayız. Ve bunu bilsinler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlettir. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın İçişleri Bakanımız, bunlardan Allah razı olsun. Bu insanlara bu dağdan gelmesi için gereken bütün emniyet güçleri, basın olsun, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler de Allah'ın izniyle bu dağdaki çocukların gelmesi için bütün mücadelemizle ölümüne de dahi olsa biz burada kalacağız. Evlatlarımızı HDP'den isteyeceğiz. Çünkü HDP Bir numaralı Kandil'dir. HDP olmazsa PKK olmaz, Kandil olmaz. Ve arkadaşların mutluluğu dediğim gibi hepimizin mutluluğudur. Bu mücadelede kardeşçe, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde devam edeceğiz.
O kahraman bir Türk askeri, her Türk genci gibi vatani görevini kutsal bilip, ellerinde kınalarla, omuzunda şanlı Türk bayrağı gururu ve mutluluğuyla vatani görevini yapmak üzere teslim olmaya giderken yola çıktı.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misin? Yüksek sesle. Sesin az geliyor. Ha.
Ama ne yazık ki bölücü terör örgütü tarafından Adil abim ve Müslüm Altıntaş silah zoruyla zalimce otobüsten indirilip dağa götürülmüştür. Zindanlarda esir tutuyorlar. Abimin ne suçu ne günahı vardı. Abimi bıraksınlar. Ne istiyorlar abimden? Müslüm Altıntaş, diğer asker polisler aynı zamanda 6 yıldır bu masum insanlar hain PKK örgütü tarafından ailesinden, sevdiklerinden ve ideallerinden uzak tutulup esir tutuyorlar. Abicim, seni çok çok özledik. Abim, sen beni her zaman sevdin, korudun ve güvende hissettirdin. Binlerce kez teşekkür ederim. Biliyor musun, Muhammed abim askerliğini yaptı geldi. Canım abicim, annemle Muhammed abim ve ben senin yolunu bekliyoruz. Canım abim, bir telefon geldiğinde, kapı tıklandığında senden bir haber geldi diye umutlanıp seviniyoruz. En kısa zamanda yanımızda olacaksın canım abim. Belki yarın, belki yıllar sonra ama yine de yanımızda olacaksın. Allah sabredenlerle beraberdir. İyi ki abimsin. En kısa zamanda kavuşmamız dileğiyle sabırla bekliyoruz canım abim.